Oasis Alışveriş Merkezi Sinemarin Sinemaları önceki akşam sürpriz bir evlenme teklifine sahne oldu. 25 yaşındaki Muski çalışanı Fırat Baltutan, 14 yıllık kız arkadaşı Betül Gülen'e Aşk Sana Benzer filminin ortasında evlenme teklif etti.
Yaptın beni en kötü günüm.
İlk sürpriz filmin ortasında Fırat Baltutan'ın kız arkadaşıyla birlikte fotoğraflarının olduğu slayt gösterisi ekrana yansıtıldı.
Kişilik bir aşıklar şehri bir ömür.
Slayt gösterisinin sonunda eğer 14 yıldır sevginin, aşkın, dostluğun ve mutluluğun ne olduğunu biliyorsam senin sayende biliyorum. Sonsuza dek seni hiç yalnız bırakmamama izin verir misin? Yani benimle evlenir misin ifadesi beyaz perdeye yansıdı.
En mutlu insanı yaptın beni.
Ardından kız arkadaşının önüne gelerek diz çöken Fırat Baltutan, sevgilisinin elini tutarak benimle evlenir misin diye sordu. Heyecandan gözyaşlarını tutamadığı gözlenen Betül Gülen ise evet diye haykırdı. Duygularını sorduğumuz Betül Gülen, ben böyle bir şey beklemiyordum, ne söylenir onu da bilmiyorum diye konuştu.
Ben <clears throat> böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Yani ne söylenir onu da bilmiyorum ama teşekkür ederim.
Sonsuza dek hep yanımdasın.
Tüm sinema çalışanlarına teşekkür eden Fırat Baltutansa, çok uğraştık, çok çabaladık, 14 yılın sonunda arkadaşlarımın sayesinde evlenme teklifini başarabildim dedi.
Vallahi çok uğraştık, çok çabaladık. 14 yılın sonunda en sonunda evlenme teklifini başarabildik. <laughs> Bütün arkadaşlarımın sayesinde.
Ben kendimi geri patlattım.